Evet, 3 yıl önce tam da bugün bu akşam Amasra Maden Ocağı'nda yüzlerce madenci bu sese tanık oldu. Bu siren 43 madencimizin duyduğu son ses oldu. 3 yıl önce Amasra'da yaşanan bir iş kazası değildir. Yaşanan göz göre göre gelen bir cinayettir. Defalarca uyarılmış, defalarca raporlanmış, defalarca dile getirilmiş bir faciadan kader diyerek sıyrılan sorumsuz bir zihniyetin sonucudur. Amasra'daki karanlık liyakat yerine torpili, denetim yerine kayırmayı, insan hayatı yerine kârı seçen bir düzenin sonucudur. Peki faciadan sonra ne oldu sayın milletvekilleri? Yine aynı senaryo, yine aynı tiyatro. Tam 12 duruşma oldu ve bu süreçte gerçek sorumlulara hükümetiniz, bu iktidar kalkan oldu. Bakanlıklarınıza dokunmadınız, kamu görevlileri başta olmak üzere soruşturma izni dahi vermediniz siz. 43 insanın canı sanki bir idari hataymış, bir form eksikliğiymiş gibi bir de bu üst sorumlulara görevi kötüye kullanmaktan dava açıldı. Yani en üst cezayı alsalar bile yatarı yok. Soruyorum size, bu mudur adalet? Bu mudur 43 canın hayatını kaybetmesinin sonucu? Bu mudur vicdan? Mahkeme salonlarında adalet de ne yazık ki göçük altında kaldı. Adalet de karardı. 43 madencimiz şehit oldu. 43 aile dağıldı. Ama suçlular 43 can başına neredeyse birkaç ayla, birkaç yıl bile sürmeyen cezalarla kurtuldular. Bugün hala el üstünde tutulan, duruşmaya dahi getirilmeye tenezzül edilmeyen bürokratlar var. 43 canın asli sorumlusu olanlar EYT'den emekli edilen bürokratlar var. Kim bunu kabul eder soruyorum size. Hangi hukuk, hangi vicdan, hangi adalet bunu kabul eder? Hala madencinin değil, koltuğun korunduğu, yandaşın korunduğu bir sistem var bu ülkede. 3 yıl geçti ya, koskoca 3 yıl geçti. 3 yılda ne bir yüzleşme, bir istifa bile etmediler. Bir yüz kızarması yok. Bu mecliste utanmadan ölen barutçu maden şehidimizi bile suçladınız siz. Ama biz bu cinayetin üstünü örten her gücün, her koltuğu, her yalanı teşhir etmeye devam edeceğiz. Kapattık sandığınız bu davalar gün gelecek yeniden açılacak ve bu cinayetleri kader diyerek meşrulaştıranlara asla sessiz kalmayacağız. Amasra'nın siyasi hesabını biz soracağız.